Herkese merhaba. Bugün 2022 yılında okuduğum kitapları gösterdiğim bir video çekeceğim. Bu üçüncü kez çekme denemem. 1 ve 2'yi silmişim yanlışlıkla. Üçüncü denemeyi yapıyoruz. Toplam 60 kitap okumuşum. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 8, 8, 9, 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 51, 1, 2, 51, 52, 53, 55, 6, 7, 8, 9, 60, 60, 60. Kitapların hepsi burada görüyorsunuz. Bahsedeceğim özel, hani şunu kesinlikle okuyun dediğim kitaplar var mı? Birkaç tane var ama çok fazla haklarında bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü spoiler'a girebilir. Şurada Halide Edip var. Bunlar ders için okuduğum kitaplardı ama gerçekten sevdim. Onun dışında ben daha çok fantastik ve işte kendi kurdukları dünyalar olan ya da işte distopya diyoruz, bu dünyamızda geçen ama işte olmayan olayların olduğu ütopik diye diyebiliriz. O tarz kitaplar okumayı daha çok seviyorum. Birçoğu öyle mi? Buradakilerin baktığımda az çok öyle ya da işte ne gençlik tarzı var, klasikler de var. Çok fazla klasik okumuyorum. Klasik okumaya çalışıyorum aslında. Şurada gördükleriniz var. Şunlar da klasik. Bu da klasik. Yani biraz daha okumam gerekiyor ama klasikleri okurken gerçekten o kafaya girmek gerekiyor. Kafanın sakin olması gerekiyor. Onun dışında öyle çok sevdiğim kitaplar var. Biri Haşhaş Savaşı. Okurken gerçekten çok eğlendim. Aşırı güzel kurgulanmıştı. Ve yazarın ilk kitabıymış. Serinin ikinci ve üçüncü kitabını okumak için sabırsızlanıyorum. Büyük ihtimalle sınavlarından sonra okuyacağım. Ya da kitaplar arasında kendileri. Onun dışında yine internette çok popüler olan Bizimle Başladı, Bizimle Bitti var. Sosyal medyada aşırı popülerdi. Hatta insanlar okurken ağlıyordu falan. Evet, ağlama noktasına geliyorsunuz ama bence sinirden. Çünkü ana karakterin erkek karaktere verdiği tavizler bir yerden sonra artık sizi yoruyor. Yapma diyorsun, bu kadar da olmaz <laughs> diyorsun ama yapıyor. Günlük hayattaki ilişkilere çok benziyor kitabın içindeki. Okunur yani, güzel. Yazarın dili çok güzel. Diğer kitaplarını da okuyacağım. Birkaç tane PDF var bende. Oradan başlayacağım inşallah.
Ondan sonra Kahve Soğumadan Önce de internette çok popüler. Bence anlamlı ve yavaş bir kitap. Hani böyle oturayım tek seferde okuyayım tarzı bir kitap değil. İşte geçmişe gitmeler, işte o mesajlar falan güzeldi. Burada başka bahsedeceğim, son gün okudum sanırsam bunu, Asılacak Kadın. Pınar Kür'ü ilk kez okuyorum. Kitap çok güzeldi. Yani evet, kitabın içeriği herkese uygun olmayabilir. Herkes okumasa olur. Çünkü gerçekten bunu anlayabilmek gerekiyor. Toplumun kadına bakış açısını yansıtıyor. Özellikle işte nasıl desem, doğru kelimeyi bulmak istiyorum. Erkeklerin haklı olduğu, işte kadını hep hakir gördüğü bir düzen. İşte bir cinayet oluyor. Cinayeti işletenin aslında kadın olduğu, işte kadının cinayeti kendisinden küçük olan sevgilisine yıkmaya çalıştığı ki kadının sevgilisi değil. Aslında kitabın içinde de kadın bunu vurguluyor. O kim ki beni kurtaracak diyor. İşte çocuk işte sürekli işte ben seni kurtaracağım bu kölelikten deyip kadın aslında baskı yapıyor bir yerden sonra. Yani kitap biraz ağır gelebilir bazılarına ama bu tür yaşayanlar var. Kitabın sonunda Pınar Kür'ün bir yazısı var, bir dava metni var. O çok etkiledi beni, çok güzel yazılmış, çok güzel kaleme alınmış bir kitap. Bence Pınar Kür'ü okumaya şans verebilirsiniz. Burada Sally Rooney'ler var. Güzel Dünya Neredesini severek okudum. Birçok yeri post-itli ama oradan görünmüyor. Ama yazarın bence nasıl söyleyeyim, biraz yazarken ya da okurken sıkılıyorsunuz. Çünkü çok günlük dilde yazıyor bazen. Ama yani hani akışlar ya da çatışmalar çok fazla olmadığı için sıkılabilirsiniz. Biraz yavaş okunuyor ama bence anlamlı kitaplar yazıyor. Harry Potter'lar hakkında bence bir şey söylememe gerek yok. Seriyi yavaş okuyorum bilerek ki bitmesin. Ama büyük ihtimalle diğer kitaplarını da yani böyle kafam biraz rahatladığında okuyacağım. Şu anda tez ve finallerimle uğraşıyorum. Pek bir kafam yok o yüzden. Gizli Tarih internette şu an yani popüler kitaplardan biri. Evet, ilk yarısı çok güzeldi, sürükleyiciydi ama ben ikinci yarıda biraz sıkıldım. O işte malum olay olduktan sonra gerçekten biraz sıkıyordu. Ama onu da anlıyorum çünkü her karakter hakkında bilgi vermesi ve her karakterin kendini sorgulamasını yansıtması gerekiyordu iyi şekilde anlayabilmemiz için. Sonlara doğru biraz sıktı, yoksa güzeldi. Büyük ihtimalle ileride tekrar okurum.
Onun üstünde Ne Yaptığını Biliyorum var. Müthişti. Yani müthişti. Yani güzeldi. Bir eski karı koca var. Kocamız polis memuru, kadın haber spikeri. Memleketlerinde bir cinayet işleniyor. Polis memuru işte aylar önce memleketine dönmüşken bu olay sonrası işte kadın spiker de memleketine dönüyor haber yapmak için. Ama öldürülen kişiler onun aslında arkadaş grubundan, lisedeki işte insanlar öldürülüyor. Katilin kim olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Hatta katil öyle şeyler yapıyor ki kendilerinden şüpheleniyorlar. Yani ben mi öldürdüm, ben mi yaptım, farkında değilim tarzında. Ama katil hiç beklenmedik biri çıkıyor. Yani tek solukta okuduğum bir kitaptı. Çok güzeldi. Okuyun yani, şans verin. Onun üstünde Dune serisinin ilk kitabı var. Ya sevdim. Güzeldi. Filmini de izleyeceğim ve sonraki kitaplarını da büyük ihtimalle okuyacağım. Zaten seriyi tamamladım. Güzel bir indirimle tamamladım hatta. Momo var. Momo bence daha çok böyle zamanın kıymetini bilmemiz gerektiğini anlatan bir kitap. İşte zamanın, insanları dinlemenin, bu dinleyişin ve zamanın aslında çok kıymetli olduğunu anlatan bir kitap. O yüzden sevdim ama okurken çok zorlandım. O yüzden herkese tavsiye etmem. Özellikle böyle kitap okumakta zorlanan birine asla. Onun üstünde ve sonunda ikisi de ölür. Yani kitap güzeldi. Kitapta işte şey var. İnsanlar ölüm saatlerini ve günlerini öğreniyorlar. 24 saat kalınca. İşte iki çocuğun bu şekilde tanışmasını, işte birbirlerine karşı olan hislerinin ortaya çıkışı. Ama sonunda ikisi de ölüyor yani. Kitabın ismi zaten o. Yani büyük bir spoiler değil bence bu ama etkilenmiştim. Yani okuyabilirsiniz. Üstünde Şiirimin Her Kelimesi var. Psikolojik rahatsızlığı olan bir genç kızın işte arkadaş grubundan uzaklaşmasını anlatıyor. İşte birlikte zorbalık yaptığı arkadaş grubundan ayrılıyor. Yeni bir arkadaş grubu edinmeye çalışıyor. Hastalığını atlatmak için çabalıyor. Bu tür problemleri anlayabiliyorsanız okumanızı tavsiye ederim. Çünkü çok güzel anlatıyor. Aynı şekilde burada John Green'in kitabı da yine psikolojik sıkıntıları olan bir insandan bahsediyor. Evet, güzel. O kitap da güzel. Ama herkes beğenmiyor kitabı. Çünkü işte içindeki aşkın çok sınırlı olması ya da işte o cinayet ya da kayıp olayının çokça yer verilmemesi insanları biraz rahatsız etmiş. Daha çok kadının, yani kızın hastalığını sürekli anlatması, anlatırken aslında çok güzel tabirler seçiyor. Çok güzel şekilde anlatıyor, betimliyor. O yüzden çok sevdim.
Burada yani Gizli Bahçe de güzel. Klasikler arasında bence okunabilecek en iyi kitaplardan biri. Konuşurken yoruldum. Çok uzun bir video olacak anlaşılan. Hepsi hakkında konuşmayacağım dedim ama yine de az çok bir şeyler söyledim. Onun üstünde Jane Austen'lar var. Jane Austen okumayı çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Aşk ve Gurur ikinci kez okuyorum. Mansfield Park ismini doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum. Yani o betimlemeler, o uzatmalar benim canımı sıksa da severek okuduğumu söyleyebilirim ama herkese tavsiye etmem. Jane Austen okumayı seviyorsanız alın, okuyun. Bu kadar. Yukarıda Ayşegül Devecioğlu'nun var. Güzel Ölümün Öyküsü adlı kitabı. Yazarla ilk tanışma, ilk kitap. Ders için okumuştuk yine. Çok güzeldi. Yani çok güzeldi demek de istemiyorum. Hepsine çok güzeldi diyorum. Kendimi tekrarlıyorum. Güzel Ölümün Öyküsü'nde şöyle bir şey vardı. Büyük şehirlerde yaşayanlar daha iyi bilir. Sokak aralarında gördüğümüz insanların hayat hikayelerini aslında anlatıyor. İşte yetimhanede büyüyen çocukların sokağa düşmesini, sokaktaki yaşantıyı anlatıyor. Yani bu hani artık alıştığımız, görmezden geldiğimiz, göz devirip geçtiğimiz insanların yaşantısını anlatıyor. O açıdan güzeldi. Yine üstte Yaban var. Yani yaban kime göre yaban, neye göre yaban dedirten bir kitaptı. Onun üstünde Gökçe Özder'den El İşi Kenti'nden Jules Verne Adası'na bir çocuk kitabı kendisi. Severek okuduğum bir kitap. İçinde ki olaylar da güzeldi. Okumanızı tavsiye ederim. Onun bir üstünde Değersiz Bir Hayat var. Bu da internette çok popüler. Aşırı popüler. Kitabı okurken postitlerim bitti. Şöyle göstereyim. <laughs> Her tarafı postitlendi. Ya içeriği bence çok güzeldi. Bir arkadaş grubunu anlatıyor. O arkadaş grubunun içindeki anlaşmazlıklar, işte aşklar anlatılıyor. Tabii herkese hitap eder mi bilmiyorum ama bence mental olarak iyi bir durumdaysanız okuyun. Mental olarak zaten sıkıntılı bir durumdaysanız ana karakterin psikolojik sıkıntılarıyla boğuştuğu, işte sürekli intihar eğiliminde olduğu bir kitabı okumanızı tavsiye etmem. Ama bence okunmaya değer bir kitap. Evet, zor okunuyor çünkü yine kalın ve yine milyon tane karakterin hayatından bize bir şeyler anlatmaya çalıştığı için kalın. Ama güzeldi. Ve büyük ihtimalle dizisi ya da filmi çıkacak. Şöyle bir paylaşım gördüm. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Onun dışında yan tarafta gördüğünüz bütün ciltli kitaplar var. Burada yani hepsi hakkında bir şey söylemiyorum çünkü çoğunu hatırlamıyorum bile okuduktan sonra. Anlayacağınız hepsi o kadar da iyi değildi. Özellikle seçilmiş olanlar beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Yani aslında bir Yenilmezler <laughs> olayı gibi bir şey var orada da yine. Yani pek benlik değildi ya da nasıl bir kafada okudum hatırlamıyorum. Bazen o kitaplara tekrar şans veriyorum. Büyük ihtimal buradakilerin birçoğuna tekrar şans vereceğim. Bu işte Birimiz Ölmek Üzere de sanırsam şurada yine diğer iki kitabı da var. İşte Sadece Ölüler Sır Tutabilirler. Diğer kitap neydi? Birimiz Yalan Söylüyor. Bu dizinin dizisi de var Netflix'te. İkinci sezonda geldi. Daha izlemedim. Umarım izleyeceğim. Yalancı Orman var. Yalancı Orman bence çok güzeldi. Diğer kitabı da çok güzel yazarın. Onu da göstereyim. Bu bizim hikayemiz. Kitabı okuyalı bayağı oldu. Ne zaman okuduğumu hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle 2020 gibi okumuş olmalıyım. Çok güzel yazıyor. Yalancı Orman da çok güzel. Kesinlikle okunması gereken bir kitap ama tabii indirimde yakalarsanız alıp okuyun. Çünkü çok pahalı. Onun dışında benim severek okuduğum bir yazar var. Marie Lu. Marie Lu çok severim. Şurada da var kitapları. 9 kitabı var. Külliyatını tamamlamaya çalışıyorum. Tabii kendisi hala aktif bir yazar olduğu için yeni yeni kitapları da çıkmaya devam ediyor. Bu Efsane serisi aslında 3 kitap ama bir de ek kitabı var. Sanırsam ana karakterin kardeşinin anlatıldığı bir kitap. Daha o kitabı almadım. Ayrıca o kitap da başka bir yayın evinden çıkmış sanırsam. O yüzden bilemiyorum. Kapağı çok farklı falan da ama eğer işte distopya ya da fantastik okumaya yeni yeni başlayacaksanız bu seriyi okuyabilirsiniz. Çünkü ana karakterlerin yaşları da bayağı küçük, 15-16 yaşlarında. O yüzden okurken rahat edersiniz. Yaşları biraz bana küçük gelmişti çünkü kitabı okurken. Ama söylüyorum, bu kitabı daha önceden de okusaydım beğenirdim ama en doğru zamanda okuduğumu düşünüyorum. Yine bir kast sistemi olayı var. İnsanlar sınavlara giriyor. Bunlara göre işte yerleştiriliyor. Ana kız karakterimiz tam puan alıyor sınavdan. Aslında erkek de tam puan alıyor ama onu araştırma kliniğine gönderiyorlar işte. Aslında bu biraz spoiler oldu ama olsun. İşte ikisi de ülkeleriyle alakalı ve ülkelerindeki kişilerin o gözlerinde çok büyüttükleri insanlar hakkında gerçekleri öğreniyorlar. Aslında önce birbirlerine düşmanlar ama sonra dost oluyorlar. İşte aralarında bir aşk başlıyor. Sonra bu aşkın bitişi, tekrar başlayışı tarzı bir şey var. O yüzden güzel. Eğer Marie Lu okumak istiyorsanız, Marie Lu'ya başlamak istiyorsanız şans verebilirsiniz. Aşağıda Sırt Krallığı var. Sırt Krallığı da yine Marie Lu'nun severek okuduğum kitaplarından biri. İki kardeş var. Bir erkek, bir kız. 18. yüzyılda geçiyor. 18. yüzyılda kadınların beste yapması yasak. Ama kız çok güzel besteler yapıyor. İşte erkek kardeşi Birlikte çocuk yetenekler olarak ün salıyorlar. Bir sürü ülkeye gidiyorlar, konserler veriyorlar falan. Bayağı seviliyorlar. Ama işte kadın beste yaptığı için bir yerden sonra bestelerini gösteremiyor, göstermek istiyor, sergilemek istiyor. Babası da kardeşi adına yayınlamaya başlıyor bestelerini. Bunu da ister istemez kıskanıyor. Sonra yavaş yavaş rüyalarında bir dünya oluşuyor. Hem kendisinin hem erkek kardeşinin her şeyin baş aşağı olduğu, işte iki tane dolunayın olduğu bir dünya oluşuyor. Ve işte bu dünya ile kendi dünyaları arasındaki sıkışıklığı anlatıyor aslında. Güzel bir kitaptı ama çok da okuması gerekir mi diye sorarsanız hayır, bence gerekmez. Yani o fiyatta gerekmez. Ben 30 liraya bulup aldım ama büyük ihtimalle şu anda etiket fiyatı 100 lira falandır. Gerek yok yani. Onun dışında PDF olarak okuduğum kitaplar var. Onlardan bahsedeyim. Yine ders için okuduğumuz Suat Derviş'ten Aksaray'dan bir Perihan adlı kitabı var. Türkan Hanım'ın Ölümü hem tiyatro hem öykü vardı içinde. İkisini karşılaştırma amacıyla okumuştuk. Bunu da ders için okuduk. İşte yıl içinde okuduğum en iyi kitaplardan biri. İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi. Karakterimiz okul projesi için bir araştırma yapıyor. Bu cinayeti seçip araştırma yapıyor. İşte cinayeti işlediği söylenen kişinin kardeşiyle yakınlık kurarak bu cinayeti çözmeye çalışıyorlar. Aslında cinayet işleyenin olmadığını, başka birisi olduğunu ispatlamak için. Fangirl Rainbow Rowell'ın kitabı. Bende bir kitabı daha vardı. Eleanor and Park'tı sanırsam. O kitap da çok güzel. Bu kitap da çok güzel. Yani yazarın yazım dili çok güzel. Böyle günlük olarak oturup okuyabileceğiniz. Ki ben de bu kitabı zaten bir günde bitirdim herhalde. Onun dışında Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası. Okuduğum şeyin çevirisi çok kötüydü. O yüzden biraz soğudum kitaba karşı. Ama bu da çok popüler. O yüzden adam akıllı bir çevirisini alıp okuyabilirim belki. Kış Yaza Kavuşunca. Bu da sıradan işte romantik bir kitaptı. Böyle çok sıkıldığımda okuduğum kitaplardan biri. Yalancılar. Bu da çok güzeldi. Yani kitap ismini veriyor. Gerçekten hakkını veriyor da diyebiliriz. Ama işte gönül isterdi ki fiziksel olarak alıp okuyayım ama fiyatı beni çok üzüyor bu tarz kitapların.
Onun dışında Red, White, Royal Blue. Devletin yüksek konumunda bulunan kişilerin yaşadığı aşkı anlatıyor. İki erkeğin arasında geçen bir aşk hikayesi. Onun dışında Cengiz Dağcı'dan Onlar da İnsandı. Bunu da derste okuduk. Ders anlatmak için. Yani sevdim. Cengiz Dağcı güzel yazmış. O, hatta kendi hatıralarına dayanıyor büyük ihtimal. Çünkü kendi yaşadığı topraklardan bahsediyor. Kırım'da işte Türklerin yaşadığı zorluklardan bahsediyor. Rusların gelip yavaş yavaş toprakları işgal edişinden bahsediyor. Güzel bir kitaptı. Bu kadar okuduklarım. Hani şöyle şey sorarsanız, top 10'un var mı diye sorarsanız şöyle hemen çıkarayım, göstereyim, bekleyin. Şimdi bunları ayırdım. Fiziksel olarak bu elimde olanlar hepsi görünmüyor. Şöyle iyice köşeye iteyim. Şimdi görünüyor mu hepsi? Görünüyor. Haşhaş Savaşı, Asılacak Kadın ve Sonunda İkisi de Ölür. Şiirimin Her Kelimesi, Gizli Bahçe, Ne Yaptığını Biliyorum, Efsane Serisi, Yalancı Orman ve PDF'lerden okuduğum işte İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi ve Yalancılar. Bu kitaplar benim bu yıl okuduğum ve bence aklımda kalan en iyi kitaplardan oldu. Bir de şu olabilir, Sana Anlatamadığım Her Şey. O kitap da güzeldi. Yani bu kadar. Daha çok fazla konuşmak istemiyorum. Ne konuştuğumu da bilmiyorum. Şimdi videoya bakacağım. Beğenirsem devam yayınlayacağım. Beğenmezsem de tekrar çekmeye çalışacağım. Bu kadar da. Görüşmek üzere.